Hepinize merhabalar. Bir Airbus A319'un kapısının önündeyim. Bu bir özel jet arkadaşlar. Kocaman uçak ama özel jet konfigürasyonunda. Nasıl olmuş? Hemen içeri girip bakacağım. Size de göstereceğim. <laughs> Rica ettim, benim için kapattılar. İnsanlar aşağıda bekliyor. Şöyle uçak şu anda bize ait. Hemen bir içeri doğru gidelim bakalım. Normalde biz bu uçaklara işte 320'ye falan seyahat için biniyoruz. Binerken de tanıdık manzaralar. İçeri doğru hemen geçiyorum. Şöyle. Şimdi açıkça söylemek gerekirse ilk defa bu denli büyük bir özel jetin içine giriyorum ben. Ve içerisi beni şok etti. Şu anda çünkü bir Airbus A319 320'de benzer özelliklerde kabinin içindeyiz ve özel jet konfigürasyonunda düzenlenmiş burası. Normalde 3 koltuk burada. 3 koltukta sağ tarafta 6 kişi yan yana oturduğu uçak bu. İşte bizim dar gövdeli uçaklarda seyahat ettiğimizde olan konfigürasyon o. Ama burada iş değişiyor. Şöyle göstereceğim. Uçağa ilk girdiğimde karşıma çıkan salon burası ve burada 4, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kişi burada seyahat edebiliyor arkadaşlar rahatlıkla. Ve de oldukça lüks döşenmiş durumda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela hemen karşımdaki oturma grubu business class koltukları tabii ki. Artık çok özellikli koltuklar ve şurada şöyle mesela açılıp kapanma yerleri var. Koltuklar biraz retro geldi bana. Mesela şuradan ben bir kapak açtım siz oraya bakarken. Buradan da koltuğun mesela ayak dayaması. Şöyle şuradan, şuradaki düğmelerle yönettim. Hemen şöyle bakalım pencere kenarına. Güneşlikler buradaki düğmelerden açılıp kapanıyor. Sağdan sola güneşlikler oldukça büyük ve sağdan sola kapanıyor. Ve orası da kapanıyor. Can we close? How can we close? Ön taraflı olan bağlantımız da kapanabiliyormuş. Böylece. Aa, evet. Önce ön tarafta hiçbir bağlantımız kalmıyor arkadaşlar. Şu kapıyı kapattığımız zaman kaptan sağ olsun bizi kırmadı ve kapattı. Burada böyle bir ikili oturma grubu var. Şimdi burada arkada yatak odası var. Onu da göstereceğim size ve en arkada başka business koltukların olduğu yer var. Şimdi burada mesela şu masa şöyle açılıyor. Şunları da şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi kocaman bir yemek masası oldu. Şöyle. Yine bu koltuklar da hareket ediyor. Yani burada keyifli sohbetler edilebilir. Tabii bunun uçağın müşterileri arasında ben sordum.
Sanatçılar, iş adamları, siyasiler, siyasetçiler, hatta devlet yönetimi bile bazen ihtiyaç duyabiliyormuş. Onun haricinde geniş aileler, tabii ki biraz para lazım. Ne kadar para lazım? Hadi onu da söyleyeyim, çok uzatmayayım. Bu uçağın saatlik kiralama bedeli 13.000, 14.000, 15.000 dolar. Bu sizin seçeceğiniz özelliklere göre. Mesela kabin ekibi istiyor musun? Ya da içeride servis istiyor musun? Ve istediğin başka özel ek yemekler vesaire her şey bu fiyatı değiştirebiliyor. Hemen şu tarafta bir yatak odası var. Orayı göstereceğim. Bu uçakta da duş var. Ama tabii ki şaşırmıyoruz. Airbus A380'de bile bir duş olduğuna göre bir yolcu uçağında böyle bir özel jette de duş olması bizi şaşırtmıyor artık. Şöyle bir koridor var burada. Acil çıkış burada. Tabii ki özel jet de olsa güvenliği ön planda tutuyoruz. Şöyle bir koridor ve burada bir yatak odası var. Yatak odasında iki tane ayrı yatak var. Ben bunu sordum, birleştirebiliyor musunuz diye. Hayır dediler. Bu şekilde yatağımız. Kapımızı böyle, kapıyı şöyle kapatırsak burası böyle özel bir yatak odası oluyor. Ve hemen arkamda benim, şöyle göstereyim size. Bu yatak odasında özel banyo var. Hemen yatak odasında ve tabii ki şöyle bir kapıyla ayrılıyor burası. Kapı biraz sert. Ha, sert değilmiş, ben becerememişim. Normalde böyle. Yani yatak odasında uyandın, sabah duşa gireceksin. İşte inmeden önce şöyle bir banyo yapayım, kendime geleyim. Burada da tuvalet var. Klozet bunun altında. Şöyle göstermek gerekirse. Duşakabin burada şöyle kapanıyor. Ve yine buradan da bu düğmeye basarak herhangi bir olumsuz durumda kabin ekibini çağırabiliyorsunuz. Burada böyle ihtiyaçlarınız için kullanabileceğiniz başka bir dolap var. Yine burada da tabii ki uçağın her tarafında pencere olduğu için hani havada beni kimse görmesin, Süpermen gelir yanımda uçar bana bakar falan tedirgin olursanız 30.000 fitte orayı kapatabilirsiniz. Duşakabin de bu şekilde. Şöyle burada şöyle bir detay var. Airbus A380'de süre vardı. Burada süre yok arkadaşlar. Çünkü özel jet kiralamışsın ve istediğin kadar banyoda kalabilirsin. Hemen önümüzde şöyle sıcak ayrı, soğuk ayrı, musluk, kremler. Burada prizimiz var. Bakın burada şöyle bir güzellik var. 230 volt da veriyor. Normalde uçaklarda 110 volt. Hatta Airbus A380 videosunu izleyenler hatırlayacaklar.
Lambaları hepsini karıştırdım. Burada da el havlularımız ve yine burada dolaplar. Dolaplarda bornoz, havlu. Tabii duş için lazım olan her şey var burada. Burada da yine kulak temizleme çubukları vesaire. Bizim ihtiyacımız olabilecek her şey var. Yani şirket bunların hepsini düşünmüş. Gayet güzel yapmış. Şimdi bir de burası tabii ana misafir için bu oda. Arkada yani uçağın ön tarafı, arka tarafında özür diliyorum. Delegasyon için koltuklar var. Onlar da şöyle. Yaklaşık bir 20 tane business class koltuk var yine burada da. Burada da yine misafirin yardımcıları, uçağı kiralayan kişinin diğer misafirleri vesaire, yancılar burada seyahat edebiliyor. Bu koltuklar da oldukça rahat yine. Koltuklarda şöyle bir hava var. Biraz nasıl söyleyeyim size, ekranlar da var tabii en önde. Retro havası var bu koltukların. Yani böyle bir 90'lardan kalma gibi. Hani ben seviyorum, o yüzden söylüyorum. Yeni koltuklar çünkü çok cılız. Bunlar elektrikli değil, manuel. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen arkada da bizi ilgilendirmeyen, yani misafir olarak galley alanı var ve böylece burada da kabin ekibi, işte cabin crew hizmet edebiliyor diğer misafirlere ve burada da uçağın arka kapısı ve Remove Before Flight etiketi. Şöyle ön tarafa doğru tekrar gidiyorum ve burada da yine misafirlerin kullanacağı bir tuvalet var. Arkada bir tane tuvalet var. Önde de bir tane tuvalet var. Ve yatak odasında da özel bir tuvalet var arkadaşlar. Şimdi özel jet çok güzel ama çok pahalı tabii ki. Yani baktığın zaman 13 bin 14 bin dolar bir saati. Ama tabii ki burada şöyle bir durum var. Lüks tamamen. Yani sizin ihtiyacınıza göre şekilleniyor seyahat. Ve burada oturduğunuz zaman yiyeceğiniz yemekten işte içeceğiniz içeceğe kadar alkollü alkolsüz sizin isteğinize göre şekillendirebiliyorlar. Ne isterseniz o geliyor. Yani ben diyorsunuz bu seyahatte mesela atıyorum işte sushi yemek istiyorum. İşte havyar yemek istiyorum. Ne bileyim tavuk döner yemek istiyorum. Tamamen sizin üzerinizde bu. Ve böyle olunca da iş tabii ki lüksleştiği için, siz karar verdiğiniz için her şeye durum değişiyor. Ve ben hemen bu videoyu burada bitireceğim. Şuralarda da şöyle gözler varmış. Mesela şurada var. Ve de şurada var. Bunlar neymiş bir şuna bakayım. Burada da yine bakın servis ekipmanları ve değişik şeyler var. Burada böyle bir düğme var.
Bu neye hizmet ediyor onu anlamadım ama bu koltukta yatıyor ve yatak oluyor bu arada. Onu da söylemek lazım. Ve tabii ki ekranlardan da uçuş durumunu anlık olarak takip ediyorsunuz. Mesela burası ana lounge, yani ilk uçağa girdiğimizde karşımıza çıkan yer. Hem solda hem de bu tarafta bir ekran var. Yatak odasındaki ekranı göstermedim size. Yatak odasındaki ekran da şöyle. Şurada kapıyı da kapatayım. Mesela diyelim yatakta oturuyorsun ve şöyle karşına baktığın zaman ekran hemen orada. Burada da şöyle kocaman bir ayna var ve makyaj aynası da var burada. Bir puf var. Hemen altta şarj aletlerinin prizi var. Bir çekmecemiz var. Yataklar da oldukça rahatmış bu arada. Size göstermek için oturunca fark ettim. Burada da yine şöyle komodinimiz, telefon var. Böyle bir cihaz var. Bu nedir bilmiyorum. Bu belki uçağın misafirini ilgilendirmiyor olabilir. Buradan da buradaki ışıklar yönetiliyor. Mesela ekranı açmaya bastım ama az önce gösterdiğim ekran açıldı. Bakın Dubai'deyiz ve lokal saati gösteriyor. Evet, lüksün tanımı. Airbus A319 özel jet artık daha yani olabilecek başka bir şey yok diyeceğim ama var. Mesela burada Airbus A340 da var. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Salona geldim bu arada. Videoyu buradan bitireceğim. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu video gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin ve ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün bir Airbus A319 özel jetin içinden videoyu bitiriyorum. Çok değişik yerlerden <laughs> video bitiriyorum bu aralar. Benim için çok keyifliydi. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ve yorumlarınızı da yapmayı ihmal etmeyin. Abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Havacılıkla kalın.